Saç ekiminin altıncı ayındayım. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine Egemen Hoca'ya saçımı ektirdim. Gayet memnunum. Ekibi de çok başarılı bir şekilde ekimi gerçekleştirdi. Gerçekten sabahları kalktığım zaman saçımı tararken çok memnunum. Gayet güzel sonuçlar aldığımıza inanıyorum. Arkadaşlarım çok şaşırdı saçlarımın çıkmasına. Herkes beğendi. Bu da benim için gayet güzel bir sonuç ortaya çıkardı. Herkesten önce zaten kendimizin beğenmesi önemli. Ben saçlarımdan çok memnunum. altıncı ayındayım. Düzenli olarak P R P'lere geliyorum. sekizinci aya kadar çıkışların olacağı söyleniyor. dördüncü aydan sonra zaten saçlarım çıkmaya başladı. Mutluyum. Herkese tavsiye ederim. Egemen Hoca hiç düşünmeden, ekibini hiç düşünmeden gelip saçlarını ektirebilirler.